Merhabalar, ben Erhan Özalp, Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi İngilizce öğretmeniyim. İngilizce öğretmeyi çok seviyorum. Bu videoyu çekme sebebim proje tabanlı eğitim ve bu sene gerçekleştirdiğimiz bir proje hakkında genel bilgi vermek. Milli Eğitim Bakanlığı son yıllarda proje çalışmalarına büyük önem vermektedir. Proje tabanlı eğitim, öğrencilerin belirli bir süre boyunca bir projeyi planlama, yönetme ve uygulamaları gerektiren bir öğrenme yöntemidir. Bu yöntemde öğrenciler gerçek dünya problemlerini çözmek veya belirli bir ürün oluşturmak için işbirliği yaparlar. Proje tabanlı eğitim sadece teorik bilgiyi öğretmek yerine öğrencilerine pratik beceriler kazandırır ve derinlemesine öğrenmeyi teşvik eder. Proje hazırlamak, öğrencilerin ekip çalışması, kendilerine güven gibi birçok becerinin de gelişmesine katkıda bulunur. TÜBİTAK, Erasmus, üniversiteler veya Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen birçok proje çalışmaları vardır. Bu sadece öğrenciler için değil, öğretmenler için de büyük bir öğrenme ve yenilenme fırsatıdır. Yıllardır proje tabanlı eğitim önemseyen ve projeler yapmaya çalışan bir öğretmen olarak tüm meslektaşlarımı bu tür organizasyonlarda yer almaya davet ediyorum. Arkamda yer alan dekor aslında okulumuzun bir koridoru. Okul içinde bir çiçek bahçesi. Burada olma sebebim ise bu sene TÜBİTAK bölge sergisine davet edilen Ekofolya adlı projemizle olan uyumu. Ekofolya, çevremizde plastik atıkları azaltmak, doğayı korumak için gerçekleştirdiğimiz bir çevre projesi. Bu projede sonbaharda dökülen yapraklardan kağıt ambalajlar ürettik. Ekofolya projesi sadece yapraktan ambalajlar üretmekle sınırlı kalmayarak aynı zamanda çevresel farkındalığı arttırmayı temel bir amaç olarak benimsemiştir. İlimizde bulunan bir parktan alınan yaklaşık 300 kilogram yapraktan 20 kilograma yakın kağıt hamuru elde edilmiş ve bundan da alışveriş poşeti yerine kullanılabilecek kese kağıtları yapılmıştır. Toplanan yapraklardan yapılan ambalajlar normal kağıt veya plastik geri dönüşüm işleminden yaklaşık 7 kat daha az maliyet ve 3 kat daha az enerji tüketildiği saptanmıştır.
Bu proje fosil yakıtlara bağımlılığı azalttığı, doğaya birçok zararı olan plastik kullanım oranını düşürdüğü ve zaten atık bir malzeme olarak görülen ağaç yapraklarını kullandığı için son derece çevreci bir projedir.